Bir şey çıkmasın karşımıza. Sakın bir şey çıkmasın karşımıza. Eylül bu çok kötü bir şey. Çok, çok korkunç bir şey bu. Ay Eylül kaçsana. Nereye gitti o?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among the Sleep'e devam ediyoruz. Ve annem çok üzgün çünkü çok korkuyor.
Arkadaşlar bir önceki bölümde çok korkmuştum ya. Eylül neydi o ya öyle? Karşıma askılık gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Siz de izlediniz zaten.
Şu arkadaşlar, şuradaki.
Ay ve hala ay görünce şey oluyorum böyle. Arkadaşlar çok korktum ya.
Anne bir dur.
Eğer bu bölümde şimdi biz devamını e, çekiyoruz değil mi?
Bence bilerek onları oraya koymuşlar. O kadar büyük şey kimse giymez çünkü.
Bence de yani.
Şimdi evet, devam ediyoruz.
Eylül ben onu bir daha görürsem yine bağırırım ha. Bak gerçekten arkadaşlar korkunç ya.
Burada annemizin bir odası var. Buraya gireceğiz şimdi.
Oo, annemizin odasını bulmuşuz. Biz onu arıyorduk zaten değil mi? Bir önceki bölümde bulamamıştık.
Evet. Yukarıları falan aradık da. Annemiz neden aşağı katta yatıyor da biz yukarıda yatıyoruz?
Ya ne bileyim bence de yani arkadaşlar.
Bir de ev iki kişilik yani.
Bu kadar iki kişilik değil bu ev, on kişilik bir ev aslında.
Neden yani?
Kocaman bir... Ay o neydi Eylül? Garip garip sesler geliyor zaten her yerden. Bir iki yaşındaki bir çocuğu tek başına ta neredeki odada yatırıyorsun.
Evet.
Kendin gitmişsin bir uçtaki odaya.
Tamam bak. Buraya gireceğiz.
Buraya neden giriyoruz? Burası ne? Ay çok garip sesler geliyor arkadaş.
Çünkü şurada annemizin odası var şurada.
Evet.
Dur gösteriyorum.
Evet. Ay bir girebilsek şu annemizin odasına var ya, rahatlayacağız ya. Bakayım annemiz içeride uyuyor galiba.
Açamıyoruz tabii ki biz.
Tam da göremiyorum ama. Orada mı Eylül annemiz?
Dur buraya.
Ya orada değilse? Ne yapıyoruz şu anda?
Heh, şimdi dur.
Çekmeceleri niye açıyoruz?
Buraya çıkacağız.
Çekmeceye mi çıkıyoruz?
Evet. Sonra ay dur çıkamadım.
Evet, çekmecelere çıkıyoruz arkadaşlar.
Buraya çıkacağız.
Ne yapacağız ama çekmecelere neden çıkıyoruz?
Ondan sonra
<coughs> Pardon.
kapıyı açacağız.
He, kapı koluna boyumuz kısa olduğu için yetişemiyoruz.
Aa evet.
Bir dakika bir dakika, burada annemiz mi var gerçekten? Bir dakika arkadaşlar. Ay öyle.
Anne ne o?
Annemiz mi var orada gerçekten? Ses çok korkunç çünkü baksana kim var orada?
Bakayım.
O ne ya? Kim o?
Kimsin sen?
Anne de tırsar böyle bir durumda zaten. Bir dakika, bu annemiz olmayabilir Eylül, başkasıysa.
Ne? O burada değildi.
Ay başka bir şey var burada arkadaşlar. Kaçalım buradan hemen. Eylül Eylül kaç kaç burada başka.
Anne dur dur dur. Bunu.
Ne oluyor yine? Ay arkadaşlar bir şey var ama yatakta ya. Ay bakmasak mı?
Dursana, neden daha açamıyoruz? Dur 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 dur.
Aa, ay o ses çok kötü ya. O ses çok kötü bir ses. Bu ne ya? Kapıda ne var?
Bunlar ne?
Bu ne? Bunlar ne?
Aa!
Bunlar ne şimdi? Ay.
Oh!
O ne Eylül? O ne Eylül? Ne var orada?
Bir dakika bir dakika, arkamızdan kolileri kapatmış.
Arkadaşlar ne oluyor? Ah, annemizin sesi değil mi bu?
Evet.
Yoksa bizim annemiz mi şey ya?
Dur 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 dur.
Ay, Eylül nereye gidiyor? Ay ay ay. Ay arkadaşlar. Ay. Ben Eylül'den daha çok korkuyorum ya.
Bu ne?
Ne var orada? Ne var orada? Eylül bir şey çıkmasın karşımıza. Sakın bir şey çıkmasın karşımıza. Eylül bu çok pis bir şey. Aa, çok, aa, çok korkunç bir şey bu. Aa, Eylül kaçsana. Nereye gitti o? Çık çık çık.
Anne, anne bir dur anne.
Eylül bu çok pis bir şey ya. Ay, ay bu çok kötü bir şey arkadaşlar.
Ah, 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 ah.
Kalbim yerinden fırlayacak gibi hissettim ya. Eylül ne olur çık buradan. Eylül, Eylül bir daha çıkar karşımıza.
Ne var?
Ay bu evin içinde neler oluyor?
Bu ne?
Neler var böyle? <laughs> Eylül gitmesek.
Dur anne, dur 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 dur.
Aa!
Çık çık. Annemizin sesi geliyor.
Aa! O annemiz değil bence, kandırıyor bizi, kendisine çekiyor galiba Eylül.
Ay dur. Kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk.
Eylül o annemiz değil, gitme bence. Gitme Eylül, o ses bizi kendisine çekiyor, gitme bak yine karşımıza çıkacak.
Anne bir dur anne.
Aa, aa, nereye gidecek? Bak yaklaşıyorsun, bak çıkacak yine bir şey karşımıza.
Anne. Az önce öyle bir korktum ki.
Eylül bence gitme, Eylül gitme.
Ay.
Bu ne? Burası neresi şimdi?
Kilitlemiş.
Neresi burası ya?
Mor şey kilitlemiş.
Allah!
Gel sana sarılacağım.
Allah! Ay, aklım çıktı arkadaşlar, az önce aklım çıktı arkadaşlar.
Az önce var ya.
Ay, yine aynı yerlerde dönüyoruz, biz buraya gelmiştik.
Burası açılmıyor şimdi.
Annemizin sesi kulaklarımızda. Ee, ninni mi söylüyor ne bir şey, şarkı mı mırıldanıyor ama.
Hayır, neden ninni söylüyor ki şu an?
İşte annemiz değil bence o arkadaşlar, sizce e, siz de benimle aynı fikirde misiniz? Ay, şeydi, konuşamadım da şimdi korkudan. Ay bu neydi Eylül? Eylül bence girme buraya bak. Şimşek mimşek çakacak şimdi, yine bir şeyler göreceğiz ya.
Değil mi? Az önce ne gördük öyle ya?
Eylül çok kötü bir şeydi o ya. Uzaylı mıydı, canavar mıydı?
Anne bir şey söyleyeceğim. Şurada siyah siyah şeyler vardı. Neydi onlar? Ne?
Bilmiyorum.
Ne?
Yine gelecek Eylül, yine geliyor bak bir şeyler. Ay şimşek de çaktı işte. Dediklerim oluyor Eylül, hep benim dediklerim oluyor. Görüyor musun? Bak yine bak bak.
Bak burada.
E, arkadaşlar yine gördük. Ay o siyah şeyleri yine gördük. Bence girme Eylül buraya.
Anne çünkü buradan çıktık. Buradaydı o.
Ay Eylül gitme ama bak karşımıza çıkacak yine. Aa, aa.
Aa dur, aklıma fikir geldi.
Eylül yatağın içinden falan çıkmasın mı? Annemizi yedi mi, ne yaptı? Onun yerine mi geçti acaba? Ne Eylül?
Burayı açmıştık biz.
Evet işte annemizin odası diye girdik ya Eylül buraya.
Peki neden şimdi açık değil?
Allah. Aa, arkadaşlar. Eylül.
Ha. Ne?
Olamaz, duvar örmüş arkadaşlar. Dolap mı burası, kapı mıydı?
Ne? Neden?
Resmen duvar örmüş. Kimse yani bu.
Ne? E biz nereden çıkacağız şimdi?
Dur dur dur, sakin ol Eylül, sakin olmalıyız. Bu ne? Kimin sesi?
Ayıcık biraz yardım etsen bize ne olur sanki.
Evet ya, ayıcık da konuşuyordu, hiç sesi çıkmıyor şimdi ya.
Dur ben şuraya bir gireyim mi?
<laughs> Eylül. Eylül. Arkadaşlar siz de korkuyor musunuz? Neredeyiz şu an? Nereye saklandık Eylül? Bak geliyor. Bak bak orada bir titreşimler oluyor Eylül bence. Sanki. Ay, ay gitme Eylül, bak çıkacak yine aynı yerlere gidiyoruz. Çıkacak karşımıza. Orada ne var? Ey Allah'ım yarabbim, bir yere de gidemiyoruz da burada.
Ya neredesin?
Sıkıştık kaldık ya. Ne oldu yine? Bence oraya gitmeyelim ya. Bu kapıda. Ay Allah'ım ya, ne yapacağız şimdi?
Bir şey sürüklemiş o buraya, değil mi?
Ya bir şey sürükledi ya da bir şey döktü mü, ne yaptı?
Bak bu dolapta bir şey var gibime geliyor.
Hangi dolap o?
Ay! Ben yaptım yanlışlıkla da.
Buzdolabı mı o?
Buzdolabında bir şey var gibime geliyor. Neden bu kadar fazla aydınlık?
Bu ne Eylül? Ne yazıyorsun? Yok ki hiç, bomboş buzdolabı. Bu evde biz yaşamıyor muyuz ya? Ay Eylül ne olur gitme. Eylül gitme. Ay geldi gene bak, gördün mü Eylül?
Ay bak.
Bu ne? Of bu ne Eylül ya?
Bak az önce de aynısı olmuştu. Yine aynısı oluyor.
Evet. Aynısı oldu.
Bak dur, tam burada oldu. Neden?
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena bir şey bu. O nasıl bir şey ama, değil mi? Bu ne sesi Eylül?
Dur dur. Ah!
Ah, ay ay ay.
Ben de ne dedim?
Ne Eylül? Ne oldu?
Bekle bekle.
Bu ne? Bu ne?
Portal.
Aa arkadaşlar.
Ne?
Portala mı giriyoruz?
Dur. Sana sarılmam gerekiyor. Bu ne?
Look at Mommy's necklace.
Eylül nereye gidiyor? Bir...
Can you see our reflection? It's you and me. <laughs> It used to belong to your grandma.
Bir dakika, bunlar anı galiba.
I guess she can't hear us. And she seems so distant. Maybe it's more like a memory of her?
Aynen anı anne bunlar.
Bunlar...
Bak bu gerçek değil galiba diyor. Görüyor musun diyor.
Ay anılarda mı? Kimin anıları ama Eylül bunlar? Bak annemiz mi bu bizim? Annemiz mi bizim? Bu da bebek. Biziz.
Bu ne? Bu ne? Alabiliyor muyuz bunu?
Aldık. Aa, anıların içindeydik arkadaşlar ve tekrar geldik.
Yok. E aldık da neye basacağız? Ay dur, gidemedim.
Neredeyiz şimdi?
Ha tap bu muydu?
Nereye geldik?
Ha.
Aa, nereye geldik? Bu ne işimize yarayacak bizim?
Anıymış anne bu. Bilmiyorum ben de ne işimize yarayacak.
Şu anda anı, şu anda anı, anılarda mıyız?
Bakacağız, göreceğiz. Ha, hayır hayır. Bir anı aldık az önce de. Ay dur kalkayım.
Aa, bu müzik. Bu şey değil mi?
İçine geçeceğim.
Ee, neydi bunun adı?
Ee, gidemiyorum.
Daha içine mi gireceğiz onun? İçine girmiyor. Bu şey Eylül. Müzik şeyi var ya bir tane.
Hı, tamam.
Gramofon mudur nedir? Gir, içine mi giriyoruz onun?
Hah, gidiyorum. Oy, düştük. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Nereye düştük Eylül?
Ne oluyor? Ne oluyor? Böyle bir yere geldik. Bu ne?
Ay.
Are you all right?
İyi misin diyor.
İşler daha da kötüye gidiyor arkadaşlar. İşler daha da kötüye gidiyor. Nereye geldik biz böyle ya?
Yere düş.
What is this place?
Burası da neresi diyor.
Bence de burası da neresi? Burası nasıl bir yer?
Dur.
Aa, iki yaşındaki bir çocuğun gittiği yerleri görüyorsunuz arkadaşlar.
O nerede bu arada? Allah! Bu kim dedim ya?
Eylül, orası bizim evimiz miydi az önce? Şurası bizim evimiz mi?
Hayır değil.
İyi de biz nereye?
Ay!
Playhouse? What's that doing there?
Yere mi? Ay!
Aa! Karanlık bir çukura düştük.
Ay düştük bu arada arkadaşlar.
Aa, öldük mü?
Öldük. Tekrar mı geri geleceğiz? Ha tamam. Düşünce böyle tekrardan başlatıyor seni.
Ay, ay, ay arkadaşlar, arkadaş o ne? Ay, ışıklar mışıklar geliyor. Ha, buradan geçecek mi? Biz evin içine mi gideceğiz oradaki?
Ay dur. Anne düşüyorum ben ikide bir. Neden dengemi şey yapamıyorum ben?
Hadi Eylül, hadi Eylül.
Aa, e, e.
Aa, Eylül ortalasana.
E, ama neden dengeleyemiyorum? Sen bir gelsene bana. Sen gelemiyor musun bana? Ha. Tamam sen ortalıkta dolaşma.
Hadi Eylül, tam ortalaman lazım burayı.
E, Allah Allah gitmiyor. Geriye mi gideceğim?
Tam karşısından.
Hı.
Evet, tam karşısından.
Ya ben böyle şeyleri beceremiyorum. Yapt Ay, yaptırtmayın bana bunları ya.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi şu evi, ışıkları yanan eve mi gideceğiz Eylül?
Ha.
Eylül nereye gideceğiz? Bak orada da var geçeceğimiz bir yer. Ay, ay arkadaşlar hiçbir oyunda bu kadar tırsmamıştım ya.
Ay.
Bu ne ya?
Cidden çok korkunç bir oyun.
Evet çok korkunç. Bunu da ortala, bunu da ortala, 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 ortala.
Şuraya. Şimdi.
Yani. Şimdi geldik nereye? Kapı. Kapıdan girince.
Şimdi burayı nasıl açacağız?
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Ee, beni çıkarmamaya, beni çıkarmaya yardımcı olur musun? İçeriden ben açabilirim diyor.
Ha.
Belki diyor.
Ayıcık açar inşallah. Hadi ayıcık. Ayıcığa bir şey olmasın içeride.
Whoa, look at this place.
Ee, bu tarafa doğru mu açılıyor bu? Ha. <laughs> Ben içeriye itmeye çalışıyorum. Ay ne oldu? Ha.
Arkanı döndü. Arkanı döndü.
Evet pardon.
Aa açtı evet. Ay bravo ayıcık sana.
Geldim. Ayıcık aferin.
Teşekkür ederiz.
Aferin. Çak.
Teşekkür ederiz sana ayıcık da.
Tamam yürü. Gözleri neden böyle bu ayıcı? Yürü yürü yürü.
Evet korkunç.
Ha? O ne?
Bak bizim oyuncaklarımız var burada, gördün mü? Bu o düştüğümüz şey
Bu ne?
Listen.
mi Eylül? Ne bu?
There it is again. It sounds like it's coming from behind this door.
Bilmiyorum. Bu e, şeyin arkasından geliyor diyor.
There must be a way to open it.
Ses.
Orayı açmamız gerekiyor herhalde.
Burayı açmamız gerekiyor diyor.
It seems like these are connected somehow.
Bunun içine yoksa o şeyi mi koyacağız? Şunu mu koyacağız?
Öyle mi? Nereye gidiyor bu ayı?
Dur, ay gitme gitme mal.
Nereye gidiyor ki bu ayı kendi kendine ya?
Maybe it requires some sort of key.
Tamam işte koy bunu.
Is there anything we can use?
Hah? Evet. Evet bunu koyacağız.
Tamam. Şimdi orası açılacak mı?
Tamam şimdi ne yapacağız? Burası açıldı mı? Açılmadı.
Hayır.
Şey mi yapacağız? Şuradaki yeşil şey.
Şu şeyi bence çevirmen gerekiyor, evet.
Ha kapatayım o zaman ilk önce. Neden kapanmıyorsun?
Ben ha.
Ha.
Şimdi çevir bakalım.
Ha, ay çeviremedim. Ben neden bu kadar kötü kullanıyorum? E çevrilmiyor.
Bir daha dene.
E buradan bir şey mi alacağız? Burası neden açılıyor?
Boş.
Boş. Bir dakika, neden çeviremedim ki ben bunu?
Oyuncaklarımız falan bile burada ya. Ayıcık mı çevirecek acaba? Aa, ne ilginç bir şey ya.
Evet. Ya korkunç bir şey çıkmasın da ne olursa olsun.
Aynen resmen yani var ya boynum falan kasıldı.
Bak kapattım.
Bence bir daha dene Eylül şunu. Bir daha dene bakalım.
Şimdi şuna basacağım.
Ortasına gel bence ovanın orta kısmına tam.
Aa, olmuyor. Buna mı basacağım?
Üstünde bir şey var mı onun üstünde çevirmemiz gereken?
Tekrar mı şuna?
Hayır şurada bak, şurada şu bölümde sanki bir şey yok değil mi?
Dur. Aa şey basıyor olabilir miyim acaba? Bekle dur.
Orada bir düğme gibi bir şey mi var acaba ya?
Buraya basamıyorum. Sen de az bir şeyler söylesen sanki.
Ay güldü.
Nereye bak?
Bence gidelim Eylül.
Neyse. Burasını mı açacağız şimdi?
Buraya bu, borular var. Burası da çok garip bir yer ya. Değişik bir kapıymış bu ya. Nasıl açacağız biz burayı acaba?
Hmm.
Ay arkadaşlar karşımıza gerçekten bir şeyler çıkmasın da.
Dursana, bunu çevirecek miyiz acaba? Ah, olmuyor.
Tamam neyse anne, bence biz burada bitirelim.
Eylül. Bence de Eylül zaten.
Bir sonraki bölümde burayı şey yapacağız.
Eylül arkadaşlar zaten yeterince korktuk bence.
Halledeceğiz. Evet.
Bırakalım Eylül ya. Of, çok korkunçtu ya. O neydi?
Çok değişikti.
Eylül o neydi acaba? Arkadaşlar o gölge ne?
Her bölümde bir şey çıkıyor yani. Çıkması olmuyor.
Ay arkadaşlar çok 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 korktum ben. Ee, Eylül'e sarıldım zaten gördünüz.
Evet ben de.
O gölge ama neyin gölgesi o? Yani neden çıkıyor orada o anlamadım. Biliyorsanız siz bize.
Acaba rüya mı görüyoruz? Ben öyle bir düşündüm.
Biz şu anda evet rüyada mıyız, gerçekte miyiz onu da anlamış değiliz.
Ay annemiz nerede? O yataktaki kimdi?
Evet lütfen siz biliyorsanız bize yorumlarınızı belirtin lütfen.
Evet biliyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar beğenmeyi de unutmayın.
Siz de oynarken korktuysanız arkadaşlar yorumlara belirtin bize.
Ben korktum.
<laughs>
Evet korkan birkaç arkadaşımız vardı diğer bölümde e, bu, bunu yaşadı arkadaşlar.
Evet. Neyse arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şuradan anne bir kafanı <laughs> şuradan e, Instagram adresimizi takip edip bize destek olmuş olabilirsiniz.
Hoşça kalın. Evet.
Sizleri çok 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 seviyoruz.
Evet seviyoruz sizleri arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.